Ya dedim ya. Ya köşeye gidin.
Anne aynısını söylüyor.
Turuncu.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz.
Bugün büyük karar aldım. Bugün siz çocuklar olacaksınız, ben anne.
Hayrola?
Hayırdır?
Ben bugün anne olacağım, siz küçükler olacaksınız. Burada benim kurallarım geçecek artık. Yeter artık.
Benim canıma minnet. Ben çocuk olmak zaten istiyorum.
Hakan, şimdi bu anne olmak istiyor ya.
Evet. Evet.
Bizim canımıza minnet. En güzel fırsat bu fırsat.
Araba buldum, araba. <laughs>
Anne, ben çok acıktım.
Efendim kızım.
Yemekte ne var?
Pilav ve çorba var kızım.
Ben yemem.
Ben hiç yemem çorba ne?
Ben hiç yemem. Ben pizza istiyorum.
Ben köfte.
O zaman ben hamburger istiyorum.
Yine köfte.
Yiyeceksiniz, başka bir şey yok evde.
Hayır, ben yemem, ben yemem. Pizza, pizza.
Köfte.
Yeter bunu yiyeceksiniz.
Köfte. Köfte.
Pizza, pizza, pizza.
Köfte. Köfte. Hadi savaş zamanı. Baş başlıyor.
Dağıtma evi anne, kızacak, dağıtma.
Kızmaz. Hadi. Şükür şükür. Uhu, ne var? Ne istiyor?
Misafirler gelecek, bunu giyin. Bak sana istediğini getirdim.
Hayır, ben giymem.
Terlikler var. Al. Giy.
Misafir?
Ben misafir
Misafir.
Bu da kim böyle yaptı?
istemiyorum.
Misafir istemem ben.
Bu yaptı, bu, bu.
Giy.
Tamam giyeyim de nasıl oluyor bu?
Al giy. Bak çok güzel, bak bak. Çok güzel olacak.
Hayır. Ben giymek istemiyorum.
Yoruldum.
Bak işte ne güzel.
Misafir de istemiyorum. İstemiyorum.
Ne güzel. Bu kim böyle yaptı?
Bu yaptı.
Bu.
Bu yaptı.
Bu yaptı. Ben oyun oynuyordum.
Bu yaptı.
Ha şununla oynuyordum bak.
Hayır, hayır. Bu yaptı. Bu yaptı.
Tamam konuşma.
Bu yaptı.
Kavga etmeyin.
Bu yaptı.
Kavga etmeyin.
Yok.
Kavga etmeyin. Sana bu yasak artık. Giyin hadi.
Olmaz. Hadi oyuncağımı ver.
Ha hayır.
Giyiyorum.
Giyin.
Tamam hadi.
Giymek istemiyorum.
Tersi giyiyorsun.
Ters mi?
Evet.
Nasıl giyeceğim?
Kızım sen de giyin.
<laughs>
Hayır, ben giymeyeceğim.
Böyle değil.
Cağam, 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 cağam.
Tamam ne ya, tövbe estağfurullah, bak ne ya. Artık Allah be. Ay. Ki çocuklar da biraz öğrensin mi, okul falan yok mu? Ay böyle bunu koyuyorlar ya.
Hadi devam devam.
Ya oynama oynama.
Devam.
Topla. Gel buraya topla. Oynama Yeter çocuğum, yeter yeter. Topla çocuğum bu arada. Gel eşyanı al. Gel eşyanı al. Şuraya al. Ya dedim yine koy. Ah. Al şunu. Al şunu şuraya koy.
Bu benim.
Benim.
Bu benim.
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 Bunlar kim böyle almış?
Benim.
Çok dağınık ve kahvemin.
Bu yaptı. Bu yaptı.
Sen bunu al.
Ha, bunu ben istiyorum bunu.
Ana.
Bu senin olsun.
Bu ben.
Yok. Hayır istemiyorum, ben bunu istiyorum.
Hayır.
Bunu.
Bunu bunu bunu.
Bunu istiyorum.
Bunu al.
Onu ona ver işte. Bu benim.
Al.
Hayır, ben bunu istiyorum.
Ne güzel pembe.
Bu benim.
Bu.
Tamam bunu ver, ben yapacağımı biliyorum şimdi. Bekle. Bekle sen. Bekleyin. Bekleyin lan siz.
Yapma! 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 Yapma!
Al sana. Al sana.
Yapma! Git!
Al sana.
Git hemen buradan topla.
Ödevim var benim.
Ben de toplayamam. Ben de o toplanmak istemiyorum.
Ben.
Ay köşeye gidin. O zaman. İkiniz de o zaman köşeye gidin, beni bekleyin, burada oturun.
Şurada mı?
Evet.
Ben yapmadım. Ben bir şey yapmadım.
Huh. Ya ne bu kavga sesleri?
Yok yok bir şey yok. Anneciğim bir şey yok.
Ay. Uh! Kim yaptı? Ben.
Bu yaptı.
<laughs> Yaptı bu.
Bu yaptı.
Yeter! Öf! Hadi ödevlerinizi yapacaksınız çocuklar. Hadi telefonunuzu bırakın.
Ha?
Telefonunuzu bırakın.
Ha?
Hep telefon bırak.
Ne oldu ki?
Ödevleriniz var. Öğretmeniniz bana mesaj atmış.
Ay benim çok uykum var. Ben yatacağım.
Ben hastayım.
Hasta olsan bile okuyacaksın.
Ben uykum var. Yarın okula gitmek zorunda mıyız?
Gideceksin. Denizde hangi hayvan yaşar?
Hangi hayvan yaşar?
İyi.
Kedi.
Hayır.
İnek.
B
Bıyla mı başlıyor?
Köpek.
B hayır. Peki burada diyor ki bir artı bir kaç eder?
He.
Beş.
Hayır.
Bir artı bir mi?
Evet.
Evet.
On bir.
Geç. Ben yaparım ödevlerinizi. Burada kaç tane üçgen var?
Bir, iki, üç.
Kaç oldu?
Ben nereden bileyim?
Oku bakalım.
Tane.
Hay dede.
Ne ne işte.
Hay dede.
Ne ne tane işte.
Ya dede tane al.
Ne ne tane.
Hayır. Ne ne tane tane al.
Ne ne tane. Aynısını söylüyorum işte. Ne tane.
Aa dede tane tane al dedim ya. Renkleri say.
Turuncu.
Düzgün say.
Kahverengi. Turuncu. Pembe.
Düzgün say.
Sarı.
Gene bunlar uymuşlar ya. Bıktım ya. Her yerde dağınık üç saattir. Okumaları vardı, onları da unuttu. Hadi kuzularım. Kalkın, ellerinizi yıkayın, yemek hazır.
Hayır, hayır,
Biraz oynayalım daha.
Hadi.
hayır, hayır.
Hadi. Hadi kalkın. Hadi yemek hazır. Hadi. Hadi.
Yıkamak ben, ilk ben yıkayacağım. Ben yıkayacağım. İlk başta ben
Dur.
Kalk.
yıkayacağım.
Anne baba.
Ne? Anne baba mı?
Ben çocukluğa geri döndüm. Benim oyuncaklarımı.
Ay biz daha yeni eğleniyorduk ya.
Ben...
Daha yeni bak üç dört gün daha.
Eğlenceli olmuştu.
üç dört gün daha olsun bence.
Hayır. Hayır.
Evet.
Ne oldu?
Hayır.
Ne oldu?
Hayır.
Ya daha biz eğleniyorduk.
Çok bıktım, çok yoruldum.
<laughs>
Zor değil mi anne baba olmak?
Zor. Zor. Çocuklar, arkadaşlar çocuk kıymetmiş ya.
Evet. Evet tabii ki. Tabii ki.
Çocukluğa devam o zaman.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Kırmızı.
Anne!